Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özel bir tane karakter yapacağım. Şu anda benim bir sürü karakterim var. Şimdi şunu şöyle kaydet. Tamam. Kaydettim. Üzerinde yazmıştım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ne var tövbe yarabbi. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte şey yapacağız. Zengin insan yapacağız. Hemen şunu çıkart, bunu çıkart. Bunun ID'sini unuttum. Hatırlasam söyleyeceğim tabi. Arkadaşlar, yüzümüzü şuradan ortadan bunu seçiyorsunuz. Saçınızdan şunu seçeceksiniz. Şimdi bunu seçiyorsunuz. Eğer premiumunuz varsa bunu seçiyorsunuz. Premiumunuz yoksa şunu seçiyorsunuz. İkisi de havalı gözüktürüyor. Benim tavsiyem premiumlu çünkü Prada. Premiumunuz varsa şunu kullanın tavsiyem. Arkadaşlar şimdi üstümü değiştireceğim. Yeniden premiumunuz varsa, premiumunuz yoksa ne yapın biliyor musun arkadaşlar? <coughs> Premiumunuz yoksa şunu alın. Bu da altından. Bu gerçek altın, bu sahte boyanmış altın. Ama bu gerçek altın. Evet arkadaşlar, şimdi premiumunuz yoksa şey alacaksınız. Premiumunuz yoksa bunu alın. Bu değil arkadaşlar. Premiumunuz yoksa şunu alın. Premiumunuz varsa şunu alın. Evet arkadaşlar, bunlar size yeter. Premiumları gösterdim. Premiumsuzları gösterdim. Şimdi nasıl oldum diye soracağım size. Evet, şuraya aç. Tövbe bismillah, bunlar ne ya? Please. Dur.
Nasıl? Telefon da anlıyor arada sırada benim. Kapatıp açacağım. Arkadaşlar, telefonum donduğu için kapatıp açtım. Kapa. Durun arkadaşlar. Dur. Nasılım? Nasılım? Sor birine. Ne oluyor ya? Speed. Nasıl? Allah Allah. Nasıl diyorum, olmuyor. Şimdi söylemeye gerek yok. Premiumunuz yoksa bunları almayabilirsiniz. Tabii ten renginizi böyle yaparsanız işte bir bak böyle yapsanız başta yabancı, böyle yapsanız az bir şey görüyor renkli.
Vallahi.
Arkadaşlar, şimdi şey yapmanız lazım. Bu daha iyi. Rengi. Evet arkadaşlar. Boş rengi buldum. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şu anda ben böyle oldum. Beğendiyseniz like atın. Uzun videolarda paylaşacağım. Arkadaşlar, beğendiyseniz like edin. Beğenmediyseniz de abone olun. Derelim. Ama çok güzel beğenenler ise hem abone olup hem like atsın. Yes. Bir de yorumda atın ki beğendiniz mi söyleyin. Son sözlerimi söylüyorum arkadaşlar sizlere. Premium olan endişe etmesin, şeylerden alıyor. Yani premium var ama uçağı alamıyorum derseniz şey olmuştur, donmuştur, tabi tıp açın düzelir tabi. Sonra açılır tabi. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey. Uçağımız. Beğendiyseniz abone olun, like atın, yorum yapın. Sizi seviyorum. Bye bye.